Arkadaşlar, Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yedinci sınıf Türkçe kitabı sayfa yüz otuz iki ve yüz otuz üçü işleyeceğiz. Konumuz dördüncü ünite tema değerlendirme soruları ve cevapları. Güler yüz. Asık suratlı insanlardan hoşlanır mısınız desem, <clears throat> tabii bana gülersiniz. Zaten ben de biraz gülmeniz için size böyle başladım. Güler yüze ve gülmeye dair olan bu konuşmayı asık suratla dinlemenizi istemem tabii. Konuşurken söze başladığınız sırada karşınızdakinin kaşlarını çattığını, asık bir suratla sizi dinlediğini görürseniz konuşma hevesiniz kırılır. Lafı kısa kesip bu tatsız sohbeti bir an önce bitirmeye başlarsınız. Bir de bak, bir de karşınızdakinin sizi güler yüzle dinlediğini, hatta araya biraz da tatlı söz karıştırarak sohbete renk verdiğini görecek olursanız konuştukça konuşasınız gelir. Bizim için buradan sizlerin yüzlerini görmek her ne kadar mümkün değilse de sözlerimi güler yüzle dinlediğinizi tahayyül etmek bana cesaret veriyor. Zaten öyledir. Güler yüz her şeyden evvel insana cesaret verir. Çünkü güler yüz insanların her kusuru hoş gören, affeden insanlardır. Dünyada ilk adımlarını yeni atmaya başlamış ilk çocuğa herkes güler yüzle bakar. Onun her kusuru yapabileceğini ve bütün kusurları affedilmeye layık olduğunu önceden kabul ettiğimiz için çocuk karşısında gülümser bir yüz takınırız. Yazara göre insanın konuşma hevesi neden kırılır? Yazara göre insanın konuşma hevesi, konuşurken söze başladığımız sırada karşınızdakinin kaşlarını çattığını, asık bir suratla sizi dinlediğinizi görürsek kırılır. Metne göre güler yüzlü insanların özellikleri nelerdir? Her kusuru hoş görmeleri, affedici olmalarıdır. <clears throat> Dünyada ilk adımlarını yeni atmaya başlayan bir çocuğa herkes neden güler yüzle bakar? Herkes onun kusuru yapabileceğini ve bütün kusurlarının affedilmeye layık olduğunu önceden kabul ettiği için güler yüzle bakar. Sizce güler yüzlü olmanın faydaları nelerdir? Dünyanın neresinde olursa olsun, hangi dilde ve hangi kültürde olursak olalım, insanların hissetmiş olduğu duygular birdir. Küçük bir bebekten yaşlı bir insana, hatta aklını yitirmiş bir insana baktığımız zaman güler yüzden hoşlanır ve kendisini mutlu edecek bir şey olduğu zaman güler. Duygulardan ve duyguların ifade şeklinden habersiz olan yeni doğmuş bir bebek bile annesinin ve çevresindeki diğer insanların güler yüzü karşısında yumuşar ve o da sevinerek gülmeye başlar.
Buradan görünüyor ki dünyaya yeni gelmiş bir bebek bile güler yüzünden hoşlanır. Bizler de bizlere güler yüzle yaklaşan, bizleri seven ve bizlere samimi davranan insanları severiz. Güler yüzlü olmak bizlere her zaman neşeli bir ortam ve güler yüzlü olan arkadaşlar kazandırır. Güler yüzlü olan kişi çevresi tarafından sevilir ve arkadaş yanlış olduğu için genellikle yalnız kalmaz. Güler yüzlü olan kişi genelde esprilidir ve ortamı güzelleştirir. Kendisi güler yüzlü olmasıyla karşısındaki insanlara pozitif enerji verdiği gibi diğer insanlar da bu enerjiyi verir ve ortam samimi bir ortama dönüşür. Güler yüzlü olmak bunun için sosyal ilişkileri düzenler. Bunun içindir ki güler yüzlü olmak dinimizde de çok önemsenmiş ve hakkında hadis-i şerifler söylenmiştir. Hatta gülen yüzün sadaka olduğu bir hadis-i şerifte geçmekte ve ne kadar önemli olduğu vurgulanmaktadır. Güler yüz metninden basit, türemiş ve bileşik fiillere örnekler bularak yazınız. Basit fiiller istemem gelir. Türemiş fiiller hoşlanır mısınız kırılır. Bileşik fiiller cesaret veriyor yüz takınınız. Aşağıdakilerden hangisi arkadaşımla çocukluğumuzdan beri içtiğimiz su ayrı gitmez cümlesindeki altı çizili deyimin anlamına uygun değildir? A. Birbirine çok yakın ve bağlı olmak. B. Güzel bir dostluk kurmak. C. Hoşgörülü ve açık yürekli olmak. D. İçten arkadaşlık kurmak. C şıkkı doğru cevap. Ey başkasının yüzünde çirkin bir ben gören, yazık ki o ben senin yüzünden yansır. Yukarıdaki dizelerde asıl anlatılmak istenen nedir? Bence bu sözde anlatılmak istenen karşıdaki insanları kötü gören insanların aslında kendilerine kötü olduğudur. İlişkilerimizde mantıklı ve akıl çerçevesinde insanları değerlendirirsek de ön yargıdan kaçınmalı ve bizleri kötü hissediyorsak karşıdaki insanların da kötü olduğunu düşünmemeliyiz. Aşağıdaki cümlelerde yer alan fiillerden hangisi türemiş fiildir? A. Seni görünce çok mutlu oldum. B. Yıllar sonra ilkokul öğretmenimi gördüm. C. Babasına yeni bir pantolon aldırdı. D. Yemekleri ben hazırlayabilirim. C şıkkı babasına yeni bir pantolon aldırdı. Doğru cevap. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde koyu harfle yazılmış kelime zarf görevinde kullanılmamıştır? A. Kaç kişilik sınıflarda eğitim görüyorsunuz? B. Dünden beri hiç dışarı çıkmadım. C. Basketbolu futboldan daha çok severim. D. Anlattığı hikayeyi heyecanla dinledim. A şıkkı doğru cevap.
Elmas nasıl yontulmadan kusursuz olmazsa insan da acı çekmeden olgunlaşmaz. Verilen sözle aşağıdaki cümlelerden hangisi yakın anlamlıdır? A. Madenlerin kusursuz olması için çok çaba harcanması gerekir. B. İnsanların olgunlaşması için ancak acı çekmeleriyle mümkündür. C. Yaşanılan olumsuz olaylar kişiliğimizde silinmez izler bırakır. D. Çektiğimiz acılar kişilik oluşumunda olumlu ve olumsuz sonuçlar doğurur. B şıkkı doğru cevap. Konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından yazabilirsiniz. Forum sayfa cevapları nokta com sitemizi de aşağıdaki linke tıklayarak ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.